Evet. Ama ben kendimi görmüyorum. <laughs> Olmaz. Tamam dur bekle, saati göstereyim mi? Başladı mı? Saat dört.
Ben istersen şöyle bir de yakınlaştırayım.
Saat şu an dört.
Ekran kapalı.
Ha, dur. Şa- <laughs> Saat şu an dört.
Evet. Tamam.
Gözüküyor mu?
Gördüm.
Evet. Ve gece dört bu arada. Bu saatte saç kesiyoruz. <laughs> Ee, ne diyeceğim? Neyse, evde saç kesiyoruz. Hem de en kolayını anlatacağım size. En kolay yöntemini anlatacağım size. Çok heyecanlandım. <laughs> Büyük ihtimalle YouTube'a evde kolay saç kesimi diye arattınız ve ben çıktım. Niye güldün? <laughs> Şu an saçlarım yağlı ama bir şey olmaz bence. Bu hali de güzel. Önce saçlarımızı bir güzel ne yapıyoruz? Tarıyoruz. Aşkitolarım. Ne oldu?
Bir şey yok.
Hı.
Ben de ne yapıyorum diye sordum.
Ha. <laughs> Güzelce ne tarıyoruz. Benimki şu an maşalı ama siz düzleştirip yaparsanız çok daha iyi olur. Tarıyoruz. <laughs> Ortadan ben kullanıyorum. Ayırıyoruz. Arkadan sıkıca topluyorsunuz. Düz lastik daha iyi olur. Sıkıca.
Buraya yakınlaştım.
Düzgün duruyor mu? <laughs> Ortada olduğuna emin olun. Şöyle ben küçük lastikler kullanıyorum. Orta bozulmayacak şekilde hatta tarayın. Yine bağlıyorum. Eğer saçınız kısaysa tek lastikle de halledebilirsiniz. Ama benim saçım uzun olduğu için iki üç tane daha kullanacağım. Keseceğiniz kısma kadar böyle en son lastiği getirin. Bu kadar çok oldu sanki ha?
İşte.
Sen anlamadın, boş ver. Çok kesmek istemiyorum. Şu ucuna kadar şöyle getirdim. Siz ne kadar istiyorsanız o kadar uca getirebilirsiniz. Normalde benim saç kesme makasım vardı. Ama artık <laughs> yok. Çünkü Neydi? Sen yaptın. <laughs> Keskinleştireceğim diye böyle bıçak bileme aletine sürttü sürttü. Meğersem yanlış tarafa sürtüyormuş ve benim kullandığım saç kesme makasım vefat oldu arkadaşlar. <laughs> Kullanılamaz hale geldi. Mecbur böyle bir makas kullanacağım. Lastiğin olduğu kısma kadar kesiyorum.
Gibi.
Ay gidiyor. Şu an yerlere döküldü. Şu kısımda kaldı. Düzleşene kadar <laughs> bence oldu. <laughs> Sence?
Oldu. On iki sana bak.
Onyx nerede?
Yok.
Ay bebişim benim, benim aşkım. Kaçma. Kaçıyor arkadaşlar. Açıyorum final. Her kesmemde saçımı büyük bir heyecan basıyor neden. Çok sık saç kesen bir insan değilim. Yani kuaföre gitmeye üşeniyorum. Eğer kuaföre gitmeye üşeniyorsanız benim gibi evde kolaylıkla saçınızı bu şekilde kesebilirsiniz. Tabii düz kesim isteyenler. Nasıl? Tabii düzleştirince daha net görünecektir.
Saçlarım kıvır kıvır gibi.
Gözükmüyor ama. Niye öyle dedin kıvır kıvır?
Kıvır ya, eşit şey yapmıyor, tam gözükmüyor.
Göstereyim dönüp. Maşalı olmasa daha iyiydi ama işte şu an maşalı.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.
Düz saç kullanmak istiyorsanız kesinlikle bu kesimi denemelisiniz. Belki diğer videoda katlı saç kesme yöntemini de gösterebilirim. Açıkçası ben de biraz kat attırmak istiyorum kendime. <laughs> Ama bu şekilde yıllardır hep düz kullanıyorum. Kendim kesiyorum. Gayet güzel. Birkaç tane farklı yöntem daha var. Derseniz onları da çekebilirim. Ama bu en basit yöntemi. Denemek için <laughs> beğenmeyi, kaydetmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öpüyorum. Bye. Nasıl?
Güzel. Denemek için beğenmeyi, kaydetmeyi dedim.
Evet.
Öyle mi? Denemek için.
Deneyecekler ya evde.
Denemek için beğenmeleri mi gerekir? Biraz o cümle garip oldu bana.
Kaydetmeyi, beğenmeyi işte.
Sen bilirsin. Kapattın mı daha?
Kapatmadın mı?